Esteport Klinik. Hayat karşınıza bir kez çıkar.
Sevgili izleyiciler, bugün de sizlere badem göz estetiğinden bahsedeceğim. Öncelikli olarak gözün pozisyonundan bahsetmem lazım size. Bizim kendim de yine anlatayım. Üst göz kapağımızla alt göz kapağımızın bileşke noktasının pozisyonu çok önemli. Bunun ya yere paralel olması lazım veyahut da çok hafif yukarı doğru olması gerekir. Üst göz kapağı ile alt göz kapağı çizgi, çizgisinin bileşim noktasının. Şimdi bazen çevrenizde de, sosyal çevrenizde de arkadaşlarınızdan görüyorsunuzdur. Bazı insanlarda göz kapağının bileşke noktası şu şekilde aşağı doğru durur. Bu esasen bir insana biraz daha yorgun, biraz daha mutsuz, tırnak içinde ağlak bir ifade verir. Bu problemi biz rahatlıkla çözebiliriz ve bunu da badem göz ameliyatıyla yapıyoruz. Bu ameliyatta biz eğer hastanın üst göz kapağında bir deri bolluğu yok ise sadece bu dış taraftan minik bir kesiyle bu bileşke noktasını biraz daha yukarı doğru kaydırarak yapıyoruz. Bazen hastalarımızda üst göz kapağında deri fazlası da deri bolluğu da olabiliyor. O zaman üst göz kapağı estetiğiyle birlikte badem göz ameliyatı yapıyoruz. Hem bu deri bolluğundan kurtulmuş oluyor hasta, hem de bu bileşke noktasını yukarı doğru aldığımızda daha canlı, daha fresh bir bakış kazanmış oluyor. Dolayısıyla ve daha da dinç görünüyor. Dolayısıyla eğer bu tarz bir sorununuz olduğunu düşünüyor iseniz sizlere rahatlıkla badem göz ameliyatı çözüm olarak sunulabilir ve çok da güzel neticeler elde edilir. Lütfen Esteport kanalımızı YouTube'dan takibe almayı unutmayın.